Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Emmâ ba'd. Değerli kardeşlerim, tevhidin ikincisi olarak alim bize uluhiyet tevhidini belirtiyor ve uluhiyet tevhidi üzerine açıklama yapıyor. Tevhidin birincisi rububiyet tevhidi idi, ikincisi ise uluhiyet tevhidi. Vel aslu thani, ikinci tevhid dalı ve huve tevhidül uluhiye, uluhiyet tevhididir. Bu uluhiyet tevhidi üzerine yapılan açıklamaları inşallah alim bize burada e, girmiş bulunan basamaklarını, girmiş bulunan şıklarını belirtecek. İzahatını daha sonraki derslerimizde inşallah alim yapacak. Oradan öğrenmeye çalışacağız kardeşlerim. فَهُوَ الَّذ۪ي وَقَعَ ف۪يهِ النِّزَاعُ ف۪ي قَد۪يمِ الدَّهْرِ وَحَد۪يثِهِ. Hadis-i şerifte geçmiş zamanda vuku bulunan bütün insanların bu tevhid dalını kabul ettik, etmedikleri, bu tevhid dalında gönderilen peygamberlere itiraz ettikleri ne olmaktadır? Bize sözlerde, hadis kaynaklarında da belirtilmektedir. Bu insanların çelişkiye düşmüş oldukları dal nedir? Ve huve tevhidullahi bi ef'alil ibad. Allah Azze ve Celle'ye ibadet etme durumundaki izahatlarda insanlar ne yapmışlardır? Rabbimize itaat ve kulluk etme durumunda olmamışlardır. Bu insanların itaat ve ibadetten uzak kaldıkları şıkları da alim bize belirtiyor. Ket duai. İnsanlar duada Allah Azze ve Celle'ye yönelmezler. Allah Azze ve Celle'den başkalarından yardım beklemek için ne yaparlar? Onlara yardım talebinde bulunurlar. Oysa ki Allah Azze ve Celle'den bizim yardım dilememiz, ona isteklerimizi belirtmemiz gerekiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetinde olduğu gibi. Ve recai ve recamızı da Allah Azze ve Celle'ye belirtmeliyiz. Dünyalık sıkıntılarımızda bütün her bir şeyde Allah Azze ve Celle'ye yönelmeliyiz. Vel havfi, korkumuz da Allah Azze ve Celle'den olmalıdır. Bu basamak türlerinin her birinde açıklamalar oldukça fazla. Fakat biz dünyalık işlerimizde korkmuş olduğumuz yerleri ne yapalım? Şöyle gözümüzün önüne getirelim ve tedebbür edelim. Allah Azze ve Celle'nin bizi cezalandırması mı bizim beynimize daha öncelikli geliyor? Yoksa yaşamış bulunduğumuz sistemlerin bize verecekleri cezalar mı öncelikli? Veya başımıza gelebilecek dünyalık bir sıkıntı mı bizi rahatsız ediyor? Allah Azze ve Celle'nin bize vereceği elem verici cehennem azabı mı Bize öncelikli bir sıkıntı veriyor. Bunları ne yapmalıyız? Korkumuzun tamamıyla Allah Azze ve Celle'ye yönelik olması gerektiği aklımızda her daim olmalıdır. Vel haşye ve haşyet duymuş olduğumuz yerde Allah Azze ve Celle olmalıdır. Bugün yeryüzünde kafirlerin, Allah Azze ve Celle'nin dinini inkar edenlerin mazlumlara, Müslümanlara göstermiş oldukları elem verici, sıkıntılı hapishane hayatlarını her birimiz bilmekteyiz. Allah Azze ve Celle çekmiş oldukları o sıkıntıların sonucunda kendilerini ne yapacak? Ahirette ödüllendirecek, mükafatlandıracak. O zulmedenlere ise Allah Azze ve Celle ne yapacak? Kesinlikle ceza verme durumunda olacak. Onları cezalandıracak. Allah Azze ve Celle'nin dünyada göstermiş olduğu bir takım imtihanın içeriğindeki sıkıntılar ahirette bize mükafat olarak döneceğini asla ne yapmayalım? Unutmayalım. Bugün Allah Azze ve Celle'nin dinini anlattığı halde cezaevlerine alınan birçok Müslüman hocanın olduğunu her birimiz ne yapmaktayız? Bilmekteyiz. Bugün İslam'ı anlatan insanlar çevreleri tarafından ne olmamakta? Sevilmemekte. Bu sevilmemelerinin birinci etken ve sebebi buradaki saymış olduğumuz Allah Azze ve Celle'ye ait olan basamak şıklar içeriğini Rabbimize insanların vermeyip de tevhidi düşünen veya Allah Azze ve Celle'yi birleyen kimselerin Rabbimize yönelmiş olduklarından dolayıdır. Yani insanlarla Müslümanlar arasındaki birinci sıkıntı nedir? Allah Azze ve Celle'den korkalım. Allah Azze ve Celle'den başkası bizi ne yapmasın? İndirmiş olduğu kitabın dışındaki hükümler ile yönetmesin. Allah Azze ve Celle'nin hükümleri açık, aleni belirtilmekte. Bu hükümlere biz niçin uymuyoruz dediğin zaman ne oluyor? Seni bin dört yüz yıl önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanına, yani geçmiş zamandaki uygulamalar bugün geçerli olmaz, teknolojik zamanda yaşıyoruz diye kabul etmiyorlar. İçinde bulunmuş olduğumuz sistem bu. Bu sistemin belirli bir neyi var? İlkeleri, inkılapları var. Bu ilke ve inkılaplara göre hayatımızı devam ettirmek zorundayız diye dışlıyorlar ve sen belirli bir şekilde fazlaca insanlara anlatımı sürdürdüğün zaman hapisle seni cezalandırıyorlar. Rabbim Azze ve Celle hapiste bulunan hocalarımıza da inşallah ecir, sabır, mükafat versin. Bir an önce çıkmalarını nasip etsin. Vel istiane ve istiane Allah Azze ve Celle Yönelik olmalıdır. Vel istiaze, sığınmamız da Allah Azze ve Celle'ye yönelik olmalıdır. Vel mehabbe, muhabbetimiz de Allah Azze ve Celle'ye yönelik olmalıdır. Vel inabe, inabemiz de Allah Azze ve Celle'ye olmalıdır. Ve nezri, nezrimiz, adak adamamız da Allah Azze ve Celle'ye olmalıdır. Başkaları için adak adama durumunda olmamalıyız. Ve zebhi, kurbanlarımız da Allah Azze ve Celle'ye ait olmalıdır. Allah Azze ve Celle'den başkasına olmamalıdır. Ve ra'be, arzulamamız da Allah Azze ve Celle'nin bize vaat etmiş olduğu cenneti arzulamak için onun emirlerini yerine getirmeliyiz. Cehenneminden uzak kalmak için Rabbimiz Azze ve Celle'ye yönelmeli, itaat etmeliyiz. Ve rehbe, çekinmemiz, korkmamız, çekinerek Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmemiz de kendi nefsimizin menfaatine olduğunu da unutmamalıyız. Vel huşu'i, huşumuz da Allah Azze ve Celle'ye olmalıdır. Ve tezellül, huzurunda alçalmamız da Allah Azze ve Celle'ye ait olmalıdır. Allah Azze ve Celle'den başkasının huzurunda alçalma gibi bir hale, duruma düşmemeliyiz. Ve te'zim, yüceltmemiz de Allah Azze ve Celle'ye olmalıdır. Yani Allah Azze ve Celle'nin en büyük olduğunu bilmeliyiz. Bugün insanlar her gün ezanı şerifi ne yapmaktalar? Duymaktalar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle en büyüktür. En büyük ise onu söylüyorsun, mikrofonda bütün insanlık da bunu duyuyor ise niçin o en büyük olanın belirlemiş olduğu kurallar insanların üzerinde uygulanmıyor diye ne yapmalıyız? Sormalıyız. İnsanlar en büyüğün emirlerinden ne oluyor? Uzaklaştırılıyor. En büyüğün emirleri yerine getirtilmiyor kardeşlerim. İşte Rabbimiz Azze ve Celle bunların delili olarak فَدَلِيلُ الدُّعَاءِ قَوْلُهُ Teala, Allah Azze ve Celle delil olarak e, Mü'min suresi altmışıncı ayet-i kerimede şöyle buyurur kardeşlerim. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib leküm. Rabbiniz şöyle buyurdu. Bana dua edin, ben de sizin duanıza ne yapayım? İcabet edeyim. Biz dua ettiğimiz zaman Rabbimiz kesinlikle bizim dualarımızı ne yapmaz kardeşlerim? Reddetmez. Allah'a edilen bütün dualar Rabbimiz muhakkak ne yapacaktır? Kabul edecektir. Bununla ilgili hadis-i şerifleri okursanız her birimiz içeriğini daha geniş bir şekilde ne yaparız? Algılarız. Yeter ki biz duamız kabul edilmedi demeyelim. Bunun açıklamasına girmeden devam edelim konumuza.
Ve kulli nev'in min hâzihil envâ'i aleyhi delilun minel Kur'an. Kur'an-ı Kerim'de yukarıdaki saymış olduğumuz bütün şıkların delilleri oldukça fazladır. Onları burada izah etmeye çalışmış olsak çok fazla yer alır. Bunları belirtmemize gerek yok diye alim ne yapıyor kardeşlerim? Belirtiyor ve bize ibadetin aslını açıklayarak ve aslül ibade, ibadetin aslı şudur. İbadetin aslını aklımızdan çıkarmayalım. Tecridül ihlasi lillahi teala vahdehu. Her şeyi Allah Azze ve Celle'nin bildirdiğine göre yerine getirmek. Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu bir emir üzerine ibadet etmezsen ibadetin ne olmaz? Kabul edilme durumunda olmaz. Yani ibadetimizi sırf Allah'a yapacağız. Allah Azze ve Celle'den başkasına ibadet edersek şirk bölümünde alim bize izah edecek, açıklayacak, riyaya girer, şirk durumuna düşenlerden oluruz. İbadeti sadece ve sadece Allah bizden razı olsun diye Rabbimize has yapacağız. Ve tecridül mütebeatir li Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve onun uygulamalarına has kılarak yerine getireceğiz. Peygamber Efendimizin uygulamalarında ne şekilde yapıldı ise öyle yapacağız. Bugün insanlar sonradan ortaya çıkarılan bidat demiş olduğumuz dinin içerisinde yer almayan bir takım ibadet türlerini ne yapmışlar? Geliştirmişler. Biz Allah'a ibadet ediyoruz. Yani falan gecede bin rekat namaz kılmak, yüz rekat namaz kılmak, şunu şöyle şöyle yapmak, işte mevlid duasını yapmak dinimizdendir gibi ne yapmışlar? Kendilerine has bir takım ibadet türleri ortaya çıkarmışlar. Peygamber Efendimiz'e ait olmayan uygulamalar. Yani bu uygulamaların kiminin içeriği kişiyi cehenneme götürecek haldedir. Kimi de büyük günahlara sürüklemektedir. Bu günlerin oluşturulması gibi. Yani sevgililer günü, anneler günü, babalar günü veya işte çocuklar günü gibi ortada insanların kutlamaya teşvik edilmiş olduğu milli günler dedikleri veya dini günler dedikleri uygulamalar. Müslümanın iki tane dini bayramı vardır. Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı kardeşlerim. Ve Allah Azze ve Celle devam ediyor. Yine dua ile ilgili Cin Suresi on sekizinci ayet-i kerimede e, belirtecek kardeşlerim bize ve Kâle Teala, Allah Azze ve Celle buyuruyor. Estağfirullah. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'û me'allahi ehadâ. Mescitlerde yalnızca kimindir? Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte hiçbir şeye ne yapmayın? Dua etme durumunda olmayın. Sadece Allah Azze ve Celle'ye dua edin. Yine Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve kavluhu Teala, Allah Azze ve Celle'nin buyurması Araf suresi yüz elli sekizinci ayet-i kerimede فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْاُمِّيِّ. O halde Allah'a ve ümmi olan Nebi Resulüne iman edin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmi olarak ne olmuştu? Allah Azze ve Celle'nin vahyini almış ve insanları Allah'a itaat etmeye, ibadet etmeye çağırmıştı. اَلَّذ۪ي يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. O da Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kelimelere, vahye ne yapıyordu? İman etmekte idi. Siz de ona uyun ki hidayete eresiniz. Hidayete ermemizin bir tek yolu var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı gibi bir hayat yaşamak.